Hani hep derler ya, ne yersen osun. Peki ya bu söz sadece bizim için değil, yarattığımız yapay zekalar için de geçerliyse? İşte bu bölümde internette ne tükettiğimizin hem bizim hem de yapay zekanın beynini nasıl etkilediğine, yani yapay zeka beyin çürümesi denen bu ilginç fikre yakından bakacağız. Konuya dalmadan önce hepimizin aşina olduğu bir yerden başlayalım. TikTok beyni diye bir şey duydunuz mu? Gelin önce bu neymiş bir görelim. Bakın, bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Lise öğrencileriyle yapılan bir deney, bir grup dersi dinlerken bir yandan da TikTok'ta gezinebiliyor, diğer grubun ise böyle bir şansı yok. Ders sonrası yapılan sınavdaki sonuçlar arasındaki fark ise, yani görüyorsunuz, inanılmaz. Deneyin mantığı aslında çok basit. İki grup öğrenci alıyorsunuz, ikisine de birebir aynı dersi anlatıyorsunuz. Tek bir fark var. A grubunun ders sırasında canı sıkıldıkça TikTok'a bakması serbest, B grubunun ise telefonları tamamen kapalı, ders biter bitmez de hepsi aynı sınava giriyor. Sonuçlar pek de şaşırtıcı değil. TikTok'la haşır neşir olan grup, ders boyunca anlatılanları hatırlamakta çok daha fazla zorlanmış ve sınavdan bariz şekilde daha düşük almış. Belli ki o sürekli akan, hızlı, dikkat çekici videolar beyni öyle bir hale getiriyor ki, daha sonra uzun süre odaklanma gerektiren bir şeyi anlamak epey zorlaşıyor. İşte bu noktada işler gerçekten ilginç bir hal alıyor. Tamam, bu durum bizim başımıza geliyor, anladık. Peki ya bu sadece bize özgü bir durum değilse, ya bizim dikkatimizi dağıtan, beynimizi yoran bu şeyler birebir aynı şekilde yapay zekaları da aptallaştırıyorsa? İşte bu soru bizi çok yeni ve gerçekten de büyüleyici bir hipoteze getiriyor. Büyük dil modellerinde beyin çürümesi hipotezi. Beyin çürümesi ya da brain rot lafını son zamanlarda internette sıkça duymuşsunuzdur. Hani sürekli anlamsız videolar izleyince beynim çürüdü vallahi deriz ya. Ama bakın, bu artık sadece bir internet şakası değil. Oxford bunu 2024'te yılın kelimesi seçti ve tanımı da çok net. Sürekli olarak basit ve önemsiz içerik tüketmenin bilişsel yeteneklere verdiği zarar. Evet, ölçülebilir bir zarar. Karşılaştırma aslında çok basit. Bir tarafta biz varız, dopamin için yaşayan, dikkat süresi gitgide kısalan, hafızası zayıflayan insanlar. Diğer tarafta ise yapay zeka modelleri var. Araştırmacılar diyor ki bu modeller sürekli olarak çöp diyebileceğimiz internet içeriklerine maruz kaldığında onlarda da tıpkı bizdeki gibi kalıcı bir bilişsel gerileme başlıyor. İyi de böyle ciddi bir iddiayı nasıl test edersiniz? Aslında cevap basit. Bir yapay zekayı alıp kontrollü bir abur cubur veri diyetine sokarak. Araştırmacılar bunun için 5 adımlık titiz bir deney tasarlamış. Önce hipotezi ortaya koyuyorlar, çöp veri yapay zekayı bozar. Sonra bu çöp veriyi ve karşılaştırma yapmak için temiz bir veri setini oluşturuyorlar. Üçüncü adımda yapay zekaları test ediyorlar. Dördüncü adımda nerede ve neden hata yaptıklarını analiz ediyorlar. Ve son olarak belki de en kritik soruya cevap arıyorlar. Bu hasar kalıcı mı?
Peki bu çöp veri dediğimiz şey ne tam olarak? Öyle rastgele harfler falan değil, bizzat gerçek Twitter, yani yeni adıyla X gönderileri. Ama özellikle seçilmiş olanlar, ya çok kısa olup aşırı etkileşim alanlar ya da tık tuzağı, sansasyonel başlıklar ve komplo teorileri içerenler. Kısacası yapay zekanın dijital cipsi, kolası diyebiliriz. Yapay zekalar bu dijital abur cubur diyetine tabi tutulduktan sonra ortaya çıkan sonuçlar ise hem çok net hem de açıkçası biraz ürkütücü. Şu tabloya bir bakın, bu inanılmaz. Buna doz tepki ilişkisi deniyor. Yani ne kadar çok çöp veriyle beslerseniz yapay zekanın performansı o kadar düşüyor. Hiç çöp veri verilmeyen kontrol grubunda akıl yürütme doğruluğu %75 iken beslendiği verinin tamamı çöp olan grupta bu oran %57'ye kadar çakılıyor. Resmen doz arttıkça zehirleniyor model. Üstelik bu bozulma tek bir alanda da olmuyor. Sistematik bir çöküş var. Akıl yürütme yeteneği düşüyor, uzun metinleri anlama kapasitesi azalıyor, güvenlik ve etik kurallarına daha az uyuyor ve hatta karanlık kişilik özellikleri sergilemeye başlıyor. Belki de işin en şok edici kısmı bu. Bu çöp veriler yapay zekayı sadece daha az zeki yapmıyor, aynı zamanda karakterini de bozuyor. Narsizm ve psikopati gibi istenmeyen kişilik özelliklerinde istatistiksel olarak anlamlı bir artış gözlemlenmiş. Bu artık bir performans sorunundan çok daha fazlası. Bu, yapay zekanın güvenliği ve etiği için çalan bir alarm zili. Peki yapay zeka tam olarak nasıl hata yapıyor? Araştırmacılar buna düşünce atlama diyor. Yani bir problemi adım adım mantık yürüterek çözmek yerine kestirme yollara sapıyor, akıl yürütme zincirine atlayıp doğrudan sonuca varmaya çalışıyor. Tıpkı bir sınavda soruyu okumadan cevabı sallayan tembel bir öğrenci gibi. Bu da tabii ki sürekli hataya yol açıyor. Tamam, yapay zeka bu abur cubur diyetinden dolayı aptallaştı. Peki onu tekrar sağlıklı, iyi verilerle beslesek, bir nevi detoksa soksak düzelmez mi? İşte bu grafik bu sorunun cevabını veriyor ve cevap pek de iç açıcı değil. Bakın, ilk çubuk yapay zekanın normal, sağlıklı performansı. İkinci çubuk çöp diyetinden sonra dibe vurduğu an, üçüncü çubuksa onu iyi verilerle düzeltme çabasının sonucu. Evet, bir miktar toparlanıyor ama asla eski haline, o ilk baştaki performansına dönemiyor. Kısacası hasar kalıcı görünüyor. Bunun teknik anlamı şu, hasar öyle yüzeysel bir şey değil. Modelin temelindeki dünya anlayışında kalıcı bir kayma, bir bozulma meydana geliyor. Sonradan yapacağınız ince ayarlar bu derin hasarı onarmaya yetmiyor. Bu da demek oluyor ki bir yapay zekayı en başta neyle beslediğiniz inanılmaz derecede kritik. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra hikaye dönüp dolaşıp nereye geliyor? Tabii ki yine bize.
Aslında bütün meselenin özü bu. Sürekli olarak etkileşimi, tıklanmayı, beğeniyi ödüllendirecek şekilde tasarladığımız bu dijital dünya hem bizim zihnimizi hem de bizim bir yansımamız olan yapay zekanın zihnini şekillendiriyor. Yarattığımız bu sistem şimdi hem bizi hem de yarattıklarımızı yeniden yaratıyor.
Sonuç olarak o eski söz dijital çağda da geçerliliğini koruyor gibi. Ne tüketirsek oyuz. Ve bu sadece kendi zihin sağlığımız için değil, hayatımızın her alanına giren yapay zekaların sağlığı için de geçerli. Bu da bizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer dijital diyetimiz sürekli abur cuburdan oluşuyorsa, yapay zeka ile iç içe yaşayacağımız ortak geleceğimiz sizce nasıl görünecek?